Herkese selamun aleyküm. Şu anda e, Antalya Konyaaltı Hayvanat Bahçesi'ndeyiz. Bugün de burayı gezelim dedik. E, herkese iyi seyirler. Lütfen abone olup like atmayı unutmayın. Yani like diyorum anlamıyorsunuz. E, beğeni yapın lütfen. Yorumlarınızı da bekliyorum. Herkese iyi seyirler. Gel bakayım gel. Gel. Gel bir seveyim gel gel.
Musa bunlar şey olmuş.
Bunlar da ayı arkadaşlar. Gel. Gel. Hey ayı. Şşt. Oh. Oh. Bir kokalık arkadaşlar. Arkadaşlar işte size alageyik. Hani o televizyon filmlerinde hani dev gibi oluyor, attan büyük gibi. Maalesef öyle bir şey değil. Bildiğiniz bizim Türk keçileri gibi. Aydınlık keçisi büyüklüğünde. Arkadaşlar çok büyük bir alan. Kusura bakmayın. Bu sıcakta yürünmüyor. Görüyorsunuz. Aslanlar içeride. Görüyorsunuz. üç dört tane yan yana yatıyor.
Gördüğünüz gibi. Ve çok pis kokuyorlar desem inanın. Burası aslanların yattığı yer. Çok büyük bir yerleşke. Ve o kadar da konumlu ve korumalı. Görüyorsunuz arkadaşlar. Çok büyük bir yerleşkeye sahip. Gezilmiyor. Çekemediklerim için kusura bakmayın. Çok yoruldum. Şu an öğlen bir iki saatleri yanıyor ortalık. Bakın. Burada böyle iki tane hayvan var. Sahasına bakın. Bu kadar büyük bir sahanın içinde geyiklerimiz yatıyor. Bu da beş tavuklarımız. Kimisi İran tavuğu der. Bunlar dağ geyiklerimiz. Görüyorsunuz. Bunlar yerli kazlarımız. Bunlar kanguru arkadaşlar. Şu anda yatıyorlar. Ee, tam olarak görüyorsunuz. Hava çok aşırı derece bir sıcak var. Antalya yanıyor, kavruluyor. Buraya geldiğiniz zaman e, giriş yirmi T L. Aracınızla giriyorsunuz. İsterseniz beş kişi olun. Fark etmiyor. Görüyorsunuz çok geniş bir sahaları var. Sabah dokuzdan akşam altı civarına kadar açık burası. Görüyorsunuz burası kanguruların olduğu yer.
Bu gördükleriniz papağanlarımız. Nasrettin hocamız da buraya iyi yakışmış. Burada da kuş çeşitlerimiz mevcut. Görüyorsunuz. Bunlar da sultan papağanları. Arkadaşlar kafes çift telli kaç.
Güvercin var lan.
Burada bazı hayvanlar burada yok arkadaşlar. Kaldırılmış. Bakın bunlar daha tiftik keçisi. Kısa boylu olur. Bak. Bunlar su kaplumbağası.
Şuraya bak. Evet, dik dik bakıyor lan. Evet, dik bak şuraya bak şuraya. Tamam anne, lütfen kapatır mısın? Baykuşun fotoğrafını çekeceğim. Tam bana bak.
Bunlar tavşan. Bunlar ayrı bir tavşan ırkı. Angora cinsi dediğimizde. Bunlar da farklı bir keçi ırkı.
Bak kaplumbağalara bak. Defnesi kaplumbağa.
Çok büyük bir alan arkadaşlar. Ee, az önceki bölüm bu taraf gezdiğimiz yerler. Daha bunlar aslan var, kaplanı var vesaire vesaire. Burada birçok hayvan vardı. Bu da maymunumuz. Ziyaretçilerin biri oynuyor. Burada da bir sürü var ama yatıyorlar hava sıcak olduğundan dolayı. Burada kertenkele var. Ne haber? He? Görüyorsunuz arkadaşlar. Bu daha bir yavru.
Flamingo.
Bu gördükleriniz flamingo arkadaşlar.
Flamingolara bakın. Flamingo. Flamingo.
Bak şurada tavus kuşları var yukarıda. Onlara bak.
Ecrin bak flamingo tüyü.
Kardeş şimdi gidiyoruz bak.
Bunlar deve kuşu. İşte yeri geniş olduğu için e, yakın çekim yapamıyorum. Güneş ışığı da vuruyor, parlak gösteriyor.
Fotoğraf çeksene.
Bakın arkadaşlar, burada da var.
Ya da fotoğraf çek de bana. Baba bekle. Ama çek lan. Bak küçük bir çek var.
Burada da bir deve kuşu var. Bunlar deve kuşlarımız. <clears throat> Bu gördüğünüz de bir deve kuşu ırkı. Ee, şurada da ceylanlarımız var da sahası böyle büyük olduğu için yakından çekemedim. Ee, gördüğünüz gibi ileride bakın ağacın dibinde görünüyorlar. Biri yatıyor, biri ayakta. Görüyorsunuz arkadaşlar. Sansar dediğimiz bu işte. Tavukçu arkadaşlar. Gördüğünüz gibi sizin tavuklar götüren bu. Hani öldürüp kanını emiyor ya. İşte bu namussuz. Bu devemiz. Hayvan da sıcaktan kaçmış. Bu gördüğünüz zebramız. Gel. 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 Bu bir kuğu arkadaşlar. Bakın bunlar yavrusu. Çok büyük bir kesim arkadaşlar. Ee, her cepheden giremiyorsunuz. Mesafesi uzak olduğu için tam çekemiyorum hayvanları.
Bakın orada başka çeşit göçmen ördek ırkları falan da var. Bakın görüyorsunuz hep mesafeler uzak. O yüzden net çıkmıyor. Bakın orada suyun içinde de farklı bir ördek ırkı var. Kahverengimsi, siyah kuyruklu, sarı kafalı. Bu da farklı bir kaz ırkı. Bakın bunlara mısır kazı diyorlar arkadaşlar. Bunlar mısır kazıymış. Küçük tipli, bizim Amerikan ördeğine benziyorlar.
Sana da kalsın. Sana da kalsın.
Bunlar mısır kazı dedikleri, başı beyaz, gövdesi grimsi, alt kısmı beyaz, siyah bacaklı. Ee, bildiğiniz bizim e, Pekin ördeğe kadar, Amerikan ördeğe kadar ya var ya yok büyüklükleri. Fazla bir büyük değil. Bu gördükleriniz küçük ceylanlar. Arkadaşlar bir oğlak yavrusu kadar, yani bir oğlak kadar ya var ya yok büyüklüğü. Görüyorsunuz.
Görüyorsunuz arkadaşlar. Bakın ne kadar küçük bir hayvan. Şimdi bunu gidip avlıyor kansızlar. Bu hayvana bir tane mermi değer mi? Yazık günah değil mi? Bakın bir oğlak yavrusu kadar ya var ya yok. Bakın burada birkaç tane daha var. Burada da bir tane var. Gel bakayım. Gel. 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 Gel kızım. Gel. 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 Arkadaşlar bu kısımda maymunlar mevcut. Ee, resimleri burada. Hava sıcak. Gördüğünüz gibi bir tane karşıda içeri kısımda var. Belli belirsiz görünüyor. Hepsi içeriye girmiş. Sıcak olduğu için bunları çekemedim. Bu papağanın ismi buymuş. Bakın köşede de bir tane papağanımız var. Burada Hint bülbül dediğimiz var. Bunlar Hint bülbülleri. Görüyorsunuz. Her çeşitten mevcut. Her rengi var. Burada ayrı bir papağan ırkımız var. Görüyorsunuz burada da ayrı ayrı var.
Adem, Ceylan yabandan korkmuyorum dedi.
Galiba oradaki eşi eşinin yanına gidip geliyor. Gördüğünüz gibi bu Jacob papağanı. Gel. Gel.
O köşede de siyah şeyler var. Ee, tam görükmüyor. Kargaya da benziyor.
Oo, yavşak.
Arkadaşlar büyük bir ördek kadar var. Görüyorsunuz. Bakın. Tel örgü olmasa elimi götürecek.
Oha. Bağırma lan. Efe acil gel. Efe nereye gidiyorsun lan? Vaşak varmış. Vaşak varmış. Vaşak.
Bunlar sosyal hayvanlar. Dişilerini kıskanma potansiyelleri var. Bu bana saldırıyor. Görüyorsunuz. Dişisini kıskanıyor. Bunlar tavus kuşu. Burada sultan papağanı. Görüyorsunuz. Burada da bir sürü muhabbet kuşu çeşidi. Bunlar da cennet papağanları. Tavus kuşlarımız.